Olur mu ya?
Çok güzel bir köydü burası.
Tam heyecanlı.
Baksana. Yani tünelden geçiyorsun gibi, ağaç tünelinden. Harika bir yol. Tabii yağmur yağdığında burası hep çamur, bataklık oluyordu. Taşların üzerine tek tek basa basa gidiyorduk. Kuş cıvıltılarıyla huzur dolu bir ortam. Burası da köy meydanına giden yol. Köy meydanındaki çeşmeye doğru yaklaşıyoruz. Çeşmenin yanında da havuz var. Eski havuzdan kurbağa sesleri geliyor, duyuyorsunuz. Bu etrafta da eski ev, eskiden hep burası mahalleydi, evler vardı. Şu an yıkıldı. Herkes evinin yerine bahçe yaptı, meyve ağacı dikti. Bu çeşmeden akan suyla havuz doluyor. Havuzdaki suyla da köylü bahçelerini suluyor. Kurbağaları duyuyorsunuz resmen. Koloni kurmuş kurbağalar havuza. Köyümüzün çeşmesi buz gibi, buz gibi su akıyor maşallah. Ay, Gözükmez.
Ha?